Yine bir robot süpürgemiz geldi arızalı olarak. Arızası belli mi?
Batarya değişecek abi. Şarjı çok az gidiyormuş bunun.
Tamam, bir sök bakalım. Ha, bunun bataryası kolaymış.
Bu kadar rahat çıkıyor abi.
Ha, sökmeye gerek yok diyorsun. İçi açılıyor mu onun?
Bunun içini açıyoruz.
Hemen açalım. Şimdi bunun bataryaları her yerde bulunabiliyor mu?
Evet abi, bu
Özellikleri ne olması gerekiyor? Şimdi pillerden anladığınız için.
bunlarda 4 pil var abi. 4 pil seri bağlı 16.8 volt.
Evet. Evet. 416.8 volt mu?
16,4.2 çarpı 4 pil var abi.
3.7 değil mi? Piller.
3.7 olarak yazılıyor ama tepe voltajları 4.2 volt abi.
Ha, tepe voltajına göre konuşuyorsun. Tamam.
Evet.
Orada bir vida kalmadı mı?
Yok abi şey.
Tamamdır.
Tırnakları var burada.
Tamam değil ya bunu.
Tornavidayı alıyorum abi.
Tamam. Pilimiz bu yani. Kablo da şunu.
Hı, şuradan alacağım.
Şöyle şöyle ezdir. Söke de dikkat. Bu mudur bizim piller?
Pilimiz bu abi.
4 tane pil var değil mi?
Şurada BMS'si var.
Pilin özelliği BMS'si var.
Bu BMS bunların kontrolünü yapıyor. Hemen şöyle gösterelim.
Biz bunun pilini mi değiştireceğiz? Buna göre sipariş mi edeceğiz?
Şimdi bunların pillerini söküp değiştirebiliyoruz ama BMS kartları da arıza yapabileceğinden dolayı biz bunu riske almıyoruz.
Evet.
Bunu BMS'lerini de değiştirmeyi tercih ediyoruz üstündekileri. Dolayısıyla hazır olarak satılanlar da var.
Tamam, hemen bakalım sitelerden. Bizim toplan sitelerimizden.
Bakalım.
Şimdi aynısının benzeri. Tamam, soket farklı olabilir. Uydurdur.
Soketi değiştirebiliriz, evet.
Şimdi bu pil uygun gibi gözüküyor. Doğru mudur? Yani özellikleri şurada yazıyor.
Bakalım. 14.8 aynen 3.7 üzerinden hesaplamışlar.
Bu sitede var yani. Bizim çalıştığımız site ama yani.
4
Şurada ne diyor? Anker Efi ve benzeri robot süpürgeler için, Robovac süpürgeler için uyumlu diyor.
uyumlu. Evet.
Tamam, biz ne yaptık?
2600 miliamper olur abi. Sıkıntı yok.
Olur. İki tane sipariş ettik. Bir tane yedek olsun diye. Yani bunlarda BMS olması gerekiyor, doğru mu?
Tabii ki. BMS olmadan bu piller gruplanamaz.
Şimdi bunu satın aldığımız web site ile görüştük. Yani bizim tabii bayilik olan bir sitemiz. Tabii tekneye bağlayacaklardı. Telefonu kapattılar. Neyse, onların hatası, ilgilenmedikleri için. Biz birini, pili sen anlat istersen. Biz birini açtık. Değil mi?
Kontrol amaçlı.
BMS var diye açtın değil mi? Doğru mu?
BMS kontrolü için
Yanlış mıyım? Yani inanmayanlar için şurada hazır pilimiz var. Bunu da açacağız. Yani şunu görüyorsunuz. Bakacağız.
şuraya çekelim.
Aç. Şimdi bu BMS olmadığında ne oluyor? Bana bu pili anlatır mısın?
Hemen anlatacağım. BMS kontrol için açtığımızda şu şekilde çıktı.
Herhangi bir BMS yok.
Diğer pilimizi de açalım.
Yani biz bunu taksak ne olur?
Diğer pilimizi de açalım.
Dur, onu açma. Biz bunu taksak ne olur? Onları anlat.
Biz bunu bu şekilde takarsak, bu kontrolcü kartı olmadan takarsak bu pillerde her zaman eksi kutup üzerinde daha fazla voltaj olduğu için İlk giriş yapılan pil, yani şu eksi kutubun bağlı olduğu pil çok voltaja maruz kalacak.
Tamam. Ha. Tamam. Hayır, onun üzerine gideceğiz işte.
Evet. İlk önce bu pili şarj etmeye çalışacak.
Hadi döneceğiz işte.
Sırasıyla bu pilleri şarj etmeye çalışacak. Buradaki pil şarj olana kadar buradaki pilin voltajı çok yükselecek.
Bunun üstünde yük olacak. Anladım.
4.2'yi geçeceğinden dolayı da pillerimizin şu bölümünde SID koruması var.
O bozulacak ilk baş.
Çizgili bölümde, artı kutupta.
Aa.
Bu SID koruması pilin patlamaması için kendini kapatacak ve bu pil grubu maalesef aynen 16.8'den düşecek.
Şarj olmayacak düzgün. Bu çok, yani şu eksinin bağlı olduğu kutup çok şarj oluyor.
Evet.
Ondan dolayı kendini kapattığı için bunlar tam şarj olamıyor.
Maalesef öyle bir problem var. BMS o olayı sağlayan şey, dengelemeyi yapan şey.
Çünkü her pilden ayrı şey alıyor, değil mi?
Evet.
Tepe voltajları falan onlar önemli değil mi bunlarda?
Burada tabii şurada birinci pilin eksisinin bağlandığı yer.
Şimdi bunu satan site bunu bilmiyor mu? Bunun böyle kullanılmayacağını.
Bu pilleri gruplayan herkesin BMS kartını bilmesi lazım.
Demek ki bilmiyor. Merdiven altı.
Evet, çünkü
Bir nevi merdiven altı gibi bir şey yani bu pil. Doğru mu?
şu şekilde 3 piller için BMS kartları,
Bunu ben de yaparım yani iki puntayla. 4 piller için.
4 piller için BMS kartları,
Bunları da biz aynı yerden almıyoruz. Farklı yerlerden alıyoruz.
5 piller için BMS kartları,
Biz bunu uygun diye aldık ama <laughs> yani bayağı bir uygun oldu herhalde.
tek pil için BMS kartları. Yani evet.
<laughs>
Tek pillerde dahi bunları kullanmak zorundayız bu pillerde.
Tek pile dahi BMS yapıyorsun yani.
Kullanmak zorundayız. Bu pillerde 2.7 volt.
Tek pilde niye gerekli? BMS?
Şundan dolayı gerekli. Bu pil 2.7 voltun altına düştüğünde dip voltaj dediğimiz olay gerçekleşiyor. Pil kimyasal yapısı gereği özelliğini kaybediyor.
Onun için diyorsun.
Evet.
Biz şimdi ne yapacağız bunu? Aldık ürünü. Müşteri hizmetleriyle konuştuk. Tekneye bağlayacaktı. Telefonu kapattılar. Yani buna inanmazlarsa hani video çektiğim için bir yenisini açalım.
Belki o grupta sorun vardır. Şuna bakalım.
Onda var mı? Şeyi aç istesen. Pilin bağlı olduğu bölgeyi aç direkt.
Şöyle açıyorum buradan.
BMS olması gerekiyor. Bakın şunda BMS var aslında. Şurasında değil mi? Bak burada belli. Herhangi bir BMS kartı yok herhalde. Doğru mu? Bunda da yok. Yani bir nevi kandırıldık gibi bir şey.
Maalesef bundan da çıkmadı.
<laughs>
Zaten pillerin üzerinden alınmış direkt kablolar.
Yani BMS kullanılmamış.
Normalde BMS kartlarının pozitif artı pozitif eksi bölümlerinden voltaj çıkışı yapılması lazım.
Ne yapacağız şimdi? Biz bunlara BMS ekleyeceğiz. Doğru mu?
Evet.
Maalesef. BMS ekleyip o zaman blendajlayacağız.
Tekrar BMS ekleyip gruplandırmasını yapıp robot süpürgemize takacağız.
Yani biz bunu buradan aldık. Arkadaşlar. Yani siteden biz ürün alıyoruz. Yani ama hani biz böyle çıkacağını tahmin etmedik. Biz devamlı ürün alıyoruz. Bu piller robot süpürgeler için uyumlu ama pilci arkadaşım dediği gibi bunu aldın taktın. Ne olacak sonunda?
Bu muhtemelen müşterimiz bunu
Sonunda ne olacak? Aldı, taktı, evinde değiştirdi.
bir hafta süreyle kullanacak.
Ondan sonra yine bozulacak.
İlk şarja taktığında pillerden birisi yüksek voltaja maruz kaldığından dolayı
Şunu şeyi göster. Bunu siteden aldı taktı arkadaş. Yani ne kadar kullanacak? Evde kendi değiştirdi diyelim.
yani bunu elektronik bilgisi olmayan bir arkadaş siteden direkt alıp yerine uyuyor diye tabii ki şuradaki kabloları kesip
Aldı buradan diyelim hani perakendeden aldı. Tamam, ucunu uydur diyelim. O biraz bilgisi var.
ucunu da bir şekilde uydurup bunu buraya takarsa bunu 3 gün süreyle kullanır.
Ne kadar gidecek ömrü?
Şarj bittiğinde
Hadi bir hafta gitti diyelim.
robot süpürge tekrar şarj için istasyona gidecek. Şarj almaya başlayacak. Şöyle bir durum daha var. Bu pillerde SID koruması var ama ola ki kendini kapatmadı. Haberlerde izlediğimiz robot süpürge yangınları tabii ki BMS kartının korumamasından kaynaklı yangınlar oluşuyor.
Ha ya, hani robot süpürgenin yanması bundan mı kaynaklanıyor? Ha, BMS kartı olmayan pillerin de kullanılması. Mesela tamirciyim ben.
Maalesef.
BMS'den bir haberim.
Evet.
Doğru mu? Ben bunu aldım. Malum siteden. Şunu aldım. Bunun içine taktım. Müşterime verdim.
Evet.
Müşterim 3 gün sonra evinde yangın çıktı yani. Sorumlusu benim.
Maalesef sensin.
Ha, bilmediğim için.
Maalesef sensin. Evet.
Ya da hani bunu bana satan kişi bunun BMS'li yapmadığı için aslında o da suçlu.
Evet.
Değil mi? Evindeki yangından dolayı.
Bu piller gruplandırılırken ne olursa olsun, bir pilli olsa, iki pilli olsa, 5 pilli olsa, 10 pilli olsa gruplandırma yapılırken BMS kartı kullanmak zorundayız.
BMS şart. Tabii BMS
Ha, BMS kartı kullanmamamız gereken piller de var. Onlar da bu nikel kadmiyum dediğimiz eski teknoloji piller.
şunlar yani. Ha, bunlara gerek yok.
Bunlar da BMS kullanmıyorlar.
Devamlı robot süpürgeler yandı aslında kullanımdan değil, pilden kaynaklanıyor büyük ihtimal.
Pilden kaynaklı.
Ha. Yani robot süpürgenin neden yandığını da öğrenmiş olduk şu an.
Evet. Maalesef merdiven altı tamiratlar sonucu robot süpürgelerde.
Merdiven altı tamirat olmasa da adam kendi değiştirmek istese şunu aldı internetten. Herhangi bir siteden. Bir sürü site var yani. Yani güvenli mesela marka yani isim belirtmeyeyim de bir sürü site var değil mi? Bunu bulabileceğin.
Evet. Ama işte
A ya da B sitesi fark etmiyor yani.
müşteriler tabii ki bunu,
Şimdi ucuz aldı bunu, 300 aldı. Sen 500 dedin, bu 300 aldı, bunu ne istedi? 3 gün sonra evinde yangın çıkma ihtimali var diyorsun.
evet, bununla ilgili bilgisi olmayan insanlar tabii takıyorlar. Maalesef sonuç bu.
Arkadaşlar ürünü aldık. Ürün elimizde kaldı maalesef.